Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft at eğitmeyi göstereceğim şimdi. Atımız burada gördüğünüz gibi. Üstüne tıklıyoruz bir. Onun bize alışmasını bekliyoruz.
Tabii bazen eşek de olabiliyor.
Evet, alıştı bize. Şimdi arkadaşlar hemen ben şunun üstünden bir ineyim de. Shift'e basarak iniyoruz gördüğünüz gibi. Şu gördüğünüz lead onu çekiyor, böyle ip bağlıyor. Şimdi ben mesela ona bir isim vermek istiyorsunuz diyelim. Geliyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Şu name tag'i şuraya koyuyoruz. İsmi mesela ne olsun? İsmi at olsun. Alıyoruz bu atını. At gördüğünüz gibi. Bak, at oldu şimdi ismi. Şimdi ise atın envanterine gidiyoruz. E tıklayarak ya da üstüne tıklayarak. E tıkladık. Atın bir binelim ata. Bindik atımıza. E'ye tıklıyoruz. Atın envanteri gördüğünüz gibi. Diamond şeyi koyuyoruz. Bir de eğri koyuyoruz. Bu tabi her şey olabilir. Ve gördüğünüz gibi hatta ben F5'e basayım. Böyle ilerliyoruz. Tık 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 tık. Evet arkadaşlar, at eğitimi bu kadar basit. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça